Gezegenimiz milyonlarca yıldır içinde barındırdığı yaşantıların izlerini yer kabuğunun derinliklerinde saklıyor. Bu da biz insanların yer altındaki geçmişi kazıp keşfedebileceğimiz anlamına geliyor. Ortaya çıkan bazı şeyler karşısında ağzımız açık kalırken bazı şeyleri anlamlandırmakta zorlanabiliyoruz. Hatta bazen binlerce yıllık bir dönemi baştan yazmak zorunda kalabiliyoruz. Fakat en nihayetinde dünyamızın bizlere sunduğu ipuçlarıyla yepyeni şeyler öğreniyoruz. Bugün sizinle binlerce yıl öncesine gideceğiz. İyi seyirler. altı numara. Nevada'nın Devleri. Nevada'nın bazı bölgelerinde yaşayan bir Kızılderili kabilesi olan Paiute'ların ataları ve Sitecah olarak adlandırılan kızıl saçlı beyaz dev ırkı hakkında bölgenin ilk beyaz yerleşimcilerini anlattıkları bir hikaye vardı. Hikayeyi bir Paiute Kızılderili şefinin kızı olan Sarah Winnemucca Hopkins bin sekiz yüz seksen ikide yayınladığı kitabında belgeledi. Sayılarının az olmasına rağmen Sitecahlar korkunç vahşi yamyamlardı ve bölgeye yeni yerleşmeye başlayan Paiute'lar için ciddi bir tehdit oluşturuyorlardı. Efsaneye göre büyük bir savaş olmuş, Paiute'lar devleri köşeye sıkıştırıp bir tünel sistemine girmeye zorlamıştı. Ardından girişin üzerine yapraklar yığmış ve şimdi Lovelock mağarası olarak bilinen bölgeyi devlerin yok olmalarına neden olan alevli oklarla ateşe vermişlerdi. Hikaye modern tarihçiler ve antropologlar tarafından kurgu ve alegorik mit sayılarak göz ardı edildi. Ancak bazıları da arkeolojik kanıtların aksini gösterdiğini savundu. Arkeologlar yirminci yüzyılın başlarında bu mağarada binlerce eşya keşfettiler ve bu, Paiute efsanesinin doğru olduğuna dair uzun kazı çalışmalarına ve spekülasyonlara yol açtı. Nevada'daki Lovelock mağarası ilk olarak bin dokuz yüz yirmi dörtte madencilerin mağara zemininde oluşmuş yarasa gübresini toplamaya başlamasından on üç yıl sonra arkeologların dikkatini çekti. Madenciler yarasa gübresinin üst tabakasının altındaki eski kalıntıları elemek iyice zorlaşana kadar kazmaya devam ettiler. Keşiflerini görür görmez Kaliforniya Üniversitesi'ne haber verdiler ve kazılar başladı. Aletler, kemikler, sepetler ve silahlar dahilinde yaklaşık on bin arkeolojik örnek ortaya çıkarıldı. Rapora göre genel anlamda ortalama boyda altmış mumya ortaya çıkarıldı. Ördek tuzakları ve otuz sekiz santimetre uzunluğunda bir terlik bulundu. Yapılan radyokarbon tarihlemesiyle milattan önce iki bin otuza tarihlenen bir sebze kalıntısı, milattan önce bin dört yüz elliye tarihlenen insana ait bir uyluk kemiği, milattan önce bin dört yüz yirmiye tarihlenen insan kas dokusu ve milattan önce bin iki yüz on sekize kadar uzanan bir hasır işi eşya bulundu. Hatta ilk kazılar sırasında biri bir seksen iki boyunda bir kadın, diğeri iki kırk üçün üzerinde bir erkek olan iki kızıl saçlı devin mumyalanmış kalıntılarının bulunduğuna dair raporlar vardı. Arkeologlar bundan Lovelock mağarasının işgalinin milattan önce bin beş yüzde başladığı sonucuna vardılar.
Günümüz antropologları bölgede yaşayan insanları yaklaşık üç bin yıllık bir dönem boyunca yaşayan Lovelock kültürü olarak adlandırdı. Ayrıca birçok arkeolog Lovelock kültürünün yerini kuzeyde yaşayan Payutların aldığını öne sürdü. Bugün Lovelock mağarasından çıkarılan tuhaf eserlerin çoğu yerel müzelerde veya Kaliforniya Üniversitesi Berkeley Müzesi'nde bulunabilir ancak bu gizemli kemiklere ve mumyalara ulaşmak o kadar kolay değil. Peki bunların ne kadarı gerçek? Bu da kime sorulduğuna bağlı olarak değişebiliyor. Bazı insanlar eserlerin gelişmiş bir kültürün gerçekten Payut Kızılderililerinden önce geldiğini kanıtladığını düşünüyor. Şüpheciler bölgedeki çoğu Kızılderili gibi mumyalanmış kalıntıların siyah yerine kızıl saçlı olmasının muhtemel bir nedeninin gömüldükten sonra toprakla kimyasal lekelenme olduğunu iddia ediyor. Ancak genel anlamda kızıl saçlı Lovelock devleri efsanesinin tarihsel olarak doğru olup olmadığı bugüne kadar netleşmedi. beş numara. Geçmişin ayak izleri. İlk insanlar dalgalar halinde Doğu Afrika'dan göç ettikten sonra hızla Avrasya'ya yayıldılar ve yaklaşık elli bin yıl önce Asya'nın güney kıyılarına ve hatta Okyanusya'ya kadar ulaştılar. Bununla birlikte Amerika ulaşılması zor bir kıta olduğunu kanıtladı. İnsanların nihayet Kuzey Amerika'ya ayak basması ve ardından Orta ve Güney Amerika'ya gitmesi binlerce yıl alacaktı. Yaklaşık yirmi altı bin beş yüz ila on dokuz bin yıllar arasındaki buzul maksimumu sırasında o kadar çok su buz haline geldi ki deniz seviyesinin bugünkünden yüz yirmi metre daha düşük olduğu ortaya çıktı. Adalar, yarımada, sualtı ovaları, vadiler ve çayırlar haline geldi. Birkaç bin yıl boyunca Sibirya ve Batı Alaska birbirine bağlıydı. İnsanlar diğer hayvan topluluklarıyla birlikte bu fırsattan yararlandı ve Kuzey Amerika'ya göç etti. Son buzul çağının zirvesinde kıtanın kuzey bölgelerinin çoğu Asya'dan Kuzey Amerika'ya insan göçünü neredeyse imkansız kılacak devasa çorak buz tabakalarıyla kaplıydı. Dolayısıyla herhangi bir göç yaklaşık yirmi bin yıl süren bu buzul döneminden önce veya sonra meydana gelmiş olmalıydı. New Mexico'da bulunan dikkate değer kanıtlarsa ilk seçeneği işaret etti. Bilim insanları New Mexico'daki White Sands Ulusal Parkı'nda yılın özellikle yağışlı dönemlerinde birden ortaya çıkan ayak izlerini fark ettiler. Toprak kuruduğunda tekrar kaybolan izlere hayalet izler adı verildi. iki bin on altı yılında vahşi yaşam bilimcisi David Bastos bu olayı ve izlerin insanlar tarafından bırakıldığını doğruladı ve bunun hayal edebileceğimizden çok daha önemli olduğunu belirtti. Arkeologlar White Sands'teki kuru bir göl yatağındaki bazı fosilleşmiş ayak izlerinin içinde antik tohumlar buldular ve bazısının yaşı yirmi üç bine kadar çıktı. Tohumlar artık kurumuş gölün kıyısında gelişen, yaygın olarak hendekot olarak bilinen su bitkisine aitti. İzlerin bulunduğu yer şu anda büyük ölçüde bir çöl olsa da izler bırakıldığında White Sands çok farklı görünüyordu. Burası mamutlar, vahşi develer, sığırlar ve taş devri insanlarının yaşadığı yemyeşil bir sulak alandı. İzler ince kum tabakası ve kil üzerine bırakılmıştı ve bu da onları çok kırılgan hale getiriyordu. Bilim insanları da onları bozmamak için fotoğraflarını çektikten sonra üç boyutlu modeller oluşturdular.
Ayak izlerinin çoğu yetişkinlerinki daha az olmak üzere gençlerin ve çocuklarınki gibi görünmekteydi. Bu, gençlerin su, yakacak odun ve diğer kaynakları getirmek gibi basit işler yapmak için göle gönderileceğini, yetişkinlerin ise avcılık gibi daha vasıflı işlerde yer aldığını gösterdi. Bilim insanları çalışmalarında çocuklar gençlere eşlik ettiğini ve dolayısıyla toplu olarak daha fazla sayıda ayak izi bıraktıklarını belirtti. dört numara. Avcı Kadınlar. Arkeologlar And Dağları'ndaki bir mezar çukurunda dokuz bin yıllık insan kemiklerine rastladılar. Kişinin yanında düzgünce yerleştirilmiş av aletlerinden oluşan bir çanta özellikle dikkatlerini çekti. Tüm işaretler yüksek statülü, başarılı bir avcıyı gösteriyordu. Kaliforniya Üniversitesi'nden arkeolog Randy Haas, keşif için herkes bunun nasıl büyük bir şef, büyük bir adam olduğundan bahsediyordu dedi. Ardından Arizona Üniversitesi'nden biyoarkeolog Jim Watson, kemiklerin ince ve hafif olduğunu ve avcının kadın olabileceğini belirtti. Araştırmacılar uzun süredir devam eden avcı adam hipotezine meydan okuyarak kemiklerin gerçekten bir kadına ait olduğunu açıkladılar. bin dokuz yüz altmış altıda Chicago'daki bir sempozyum ile insanın evrimi sırasında erkeklerin avlandığını, kadınların meyve topladığını ve bu cinsiyet rollerini nadiren değiştiğini savunan avcı adam hipotezi yaygın olarak kabul edilen bir görüş halinde gelişmişti. Bazı araştırmacılar bu fikre meydan okumuş ve son zamanlarda antik kadın savaşçılar bulunmuş olsa da kadın avcılığına dair arkeolojik kanıtlar yetersizdi. Ve tüm avcıların erkek olduğu fikri Tanzanya'nın Hadza'sı ve Güney Afrika'nın San'ı gibi günümüzün birkaç avcı toplayıcı grubu üzerinde yapılan çalışmalarla desteklendi. Bu keşiften sonra Haas ve ekibi Peru'nun güneyindeki rüzgarlı platoda üç bin dokuz yüz yirmi beş metre yükseklikteki Villamaya Patcha arkeolojik sahasındaki mezar çukurlarında altı kişinin daha fosilleşmiş kalıntısını keşfetti. İki kişi taş aletlerle gömülüydü. Muhtemelen on yedi ila on dokuz yaşlarında olan bir kişiye mezarında avlanmak için kısa sopalara bağlanmış olabilecek dört mızrak ucu, birkaç kesici bıçak ve muhtemelen hayvan derileri ve etlerini işlemek için kullanılan kazıcı aletler eşlik etti. Öldüğünde muhtemelen yirmi beş ila otuz beş yaşlarında olan başka bir kişi iki mızrakla gömülüydü. Çukurlarda ayrıca ant geyiği ve guanaco gibi devegillerden hayvanların kemik parçaları da bulundu. Araştırmacılar yeni bir adli tıp yöntemini kullanarak kemiklerin cinsiyetini buldular. Etkileyici alet takımına sahip olan kişi bir kadınken normal av aletleri olan diğer kişi erkekti. Kadının dişlerindeki karbon ve nitrojen izotopları üzerinde yapılan araştırmalar kadının tipik bir avcı gibi hayvan eti ve bitkilerle beslendiğini gösterdi. Bazıları kadın avcı fikrine şüpheyle yaklaştı. Buna karşın Randy Haas, Amerika'da sekiz bin yıldan daha eski yüz yedi başka yerleşim yerindeki mezar raporlarını araştırmaya başladı. Av aletleriyle gömülmüş on kadın ve on altı erkek buldu. Bu toplu analiz ilk büyükbaş avcılığının cinsiyetten bağımsız olduğunu gösterdi. Haas'ın ekibinden bir arkeolog, kadınların avlanabilmesinin bu kadar şaşırtıcı olmaması gerektiğini, And Dağları'nda dört bin metre yükseklikte yaşayabilen bir kadının bir geyiği de kolaylıkla alt edebileceğini belirtti.
üç numara. Kutsal halüsinojenler. Dünyanın dört bir yanındaki antik kültürler, uçurum yüzlerinde ve mağara duvarlarında soyut, hatta psikodelik görünümlü çizimlerden oluşan ilgi çekici bir miras bıraktı. Uzun süredir araştırmacılar bu tür sanat eserlerinin yaratılmasının arkasındaki motivasyon konusunda tartışmaktaydılar. Şimdiye kadar kaya sanat alanlarında halüsinojenlerin kullanıldığına dair fiziksel bir kanıt yoktu. Ancak Güney Kaliforniya'da bir yerleşim yerindeki şaşırtıcı bir keşif, en azından bazı insanların yüzyıllar önce bu bölgeyi farklı bir bilinç durumunda deneyimlediğini kanıtladı. Uluslararası bir araştırma ekibi, güçlü psikoaktif özelliklere sahip bir bitki olan boru çiçeğine ait dört yüz yıllık kalıntıların çiğnenerek kutsal bir mağaranın tavanındaki çatlaklara doldurulmuş halde bulunduğunu bildirdi. Çumaş Kızılderili halkının geleneksel topraklarına yakın bir yerde bulunan mağara, tavanındaki kırmızı çarkıfelek görünümlü çizimden ötürü Fırıldak Mağarası olarak adlandırılmıştı. Araştırmacılar bu sanat eserinin alacakaranlıkta fırıldak şeklinde açılan bir boru çiçeğini temsil edebileceğini ve bölgenin çiçeğin tüketildiği kültürün törenleri için bir yer olabileceğini öne sürdü. Araştırmanın lideri arkeolog David Robinson, yirmi yıldır Kaliforniya'da kaya sanatını araştırıyor ve belgeliyordu ve ekibiyle birlikte iki bin yedi yılında Fırıldak Mağarası'nda çalışmaya başladılar. Küçük kazılar ve radyokarbon tarihleme yoluyla bölgenin milattan sonra bin beş yüz otuzdan bin sekiz yüz doksana kadar yerleşim gördüğünü keşfettiler. Arkeologlar tavanda sterlin adı verilen çiğnenmiş bitki lifleriyle dolu elliden fazla küçük yarık buldular. Genellikle avize çiçeği ve agave gibi bitkilerden besin elde etmek için çiğnenen sterlinler, Amerika'nın güneybatısındaki arkeolojik alanlarda yaygın karşılaşılan bir bulguydu. Araştırmacılar eski insan D N A'sının izlerini bulmayı umarak başlangıçta bir sterlin örneği aldı. Bu analizler yararlı genetik kanıtlar ortaya çıkarmakta başarısız olsa da sonraları on beş sterlin üzerinde yapılan testler bunların boru çiçeğinde bulunan halüsinojenik alkaloidlerden içerdiğini gösterdi. Çalışmanın yardımcı yazarı Devlin Grandy, halüsinojenden öte olduğunu, duaların bir parçası olan temizlik ve şifa için kullanılan kutsal bir bitki olduğunu söyledi. Kabileye ait yapılan çalışmalarda boru çiçeğinin birkaç gün içinde üç kez tüketileceği bir töreni tanımlayan kayıtlara rastlandı. Bu durum düşünüldüğünde bu kadar büyük miktarda bitkiyi böyle kısa bir sürede güvenli şekilde sindirebilmek için gereken bilgi ve uzmanlık oldukça etkileyici olmalıydı. iki numara. Ejderha Adam. bin dokuz yüz otuz üç yılında Japon işgali sırasında Çin'in kuzeyindeki Harbin şehrinde bir köprü inşa eden Çinli işçiler tarafından fosilleşmiş devasa bir kafatası bulundu. İşçiler kafatasının Japonların eline geçmesini önlemek için sararak terk edilmiş bir kuyuya sakladı. Ancak iki bin on sekiz yılında onu saklayan yaşlı adam ölümünden kısa bir süre önce torununa kafatasından bahsetti ve araştırmalar başladı. Oldukça iyi korunmuş fosil, Çinli araştırmacılar tarafından Homo longi olarak adlandırıldı. Tür, kafatasının bulunduğu Kuzey Çin eyaleti Kara Ejderha Nehri bölgesinde bulunduğundan Ejderha Adam olarak adlandırıldı. Bilim insanları kafatasının yaklaşık elli yaşında bir erkeğe ait olduğunu ve adamın ağır aktiviteler sırasında serbestçe nefes alıp vermesine izin veren geniş bir burnu olduğunu söylediler.
Kafatasının en dikkat çekici yönlerinden biri yirmi üç santimetre uzunluğu ve on beş santimetre genişliğiyle devasa boyutuydu ve doğal olarak modern insan kafatasından önemli ölçüde büyüktü. Araştırmacılar adamın diğer tüm insan türlerinden farklı olduğunu belirtti. Yeni tür, hafif kavisli fakat oldukça gelişmiş bir kaş çıkıntısı ve altlarında sığ çöküntüler bulunan düz elmacık kemikleri gibi eski ve modern insanın karışımı özelliklere sahipti. Araştırma ekibi, jeokimyasal teknikler kullanarak kafatasının en az yüz kırk altı bin, en fazla üç yüz dokuz bin yıllık olduğunu öne sürdüler. Ardından bir yazılım programı kullanarak fosili doksan beş diğer kafatasıyla karşılaştırdılar ve Harbin kafatasının ve diğer birkaç Çin kafatasının modern insanlara Neandertallerden daha yakın olan yeni bir dal oluşturduğunu gördüler. Çinli ekip, Harbin kafatasının yeni bir tür olarak nitelendirilebilecek kadar benzersiz olduğunu söyledi. bir numara. Mega Kilise. Arkeologlar Nil Nehri'nin doğu kıyısında eski Dongola adlı ıssız bir Sudan kasabasının kumlarının altında buranın hayatla dolup taştığı bir zamanın izlerini keşfettiler. Spesifik olarak günümüz Mısır ve Sudan'ın bazı kısımlarını içeren Nübye bölgesinde şimdiye kadar keşfedilen en büyük kilise olduğu iddia edilen bir kilise ortaya çıkardılar. Varşova Üniversitesi'nden arkeologlar kilisenin apsisinin iki duvarını, on iki havarinin boyalı portrelerini ve kubbeli bir mezar örtüsünü bulduklarını açıkladılar. Araştırmacılar mezarın yaklaşık altıncı yüzyıldan on dördüncü yüzyıla kadar uzanan Nübye'nin Hristiyanlık döneminden güçlü bir başpiskoposun dinlenme yeri olabileceğini söyledi. Bu teori bin dokuz yüz altmışlarda Sudan'da bir piskoposun kubbeli mezarının hemen batısında bulunan başka bir antik kilisenin planına dayanıyordu. Bugün Sudan nüfusunun yüzde doksanından fazlası İslam'ı benimsemiş olsa da eski Mukkura Krallığı sekizinci yüzyılda bir Hristiyan kalesi olarak ortaya çıktı. Mukkura'nın başkenti, Polonyalı arkeologların bin dokuz yüz altmış dörtten beri kazdıkları modern Sudan'daki Nil Nehri üzerindeki Dongola'daydı. Krallık dağıldığında camiye dönüştürülen bir kraliyet binası olan taht salonu, sonraları inşa edilen Müslüman kubbeli mezarlarının yanı sıra Mukkura döneminden kalma belki de en önemli yapıdır. Ekip, şehrin antik kalesinde bir katedral değil de bir tür şehir meydanı bulmayı beklediklerini söyledi. bin dokuz yüz altmışlarda Dongola'nın duvarlarının dışında bir kilise keşfedilmişti ve antik başkentin başlıca ibadet yeri olduğu tahmin ediliyordu. Yeni bulgu bu varsayımı sorgulattı ve şehrin tam ortasında daha büyük bir ibadethane olabileceğini öne sürdü. Kaliforniya Eyalet Üniversitesi'nde Orta Çağ Nübye uzmanı olan Salim Faraji, eski Dongola'nın Müslüman Mısır ve Bizans'la dış diplomasi yürüten Orta Çağ Nübye'sindeki güçlü bir Hristiyan krallığının merkezi olduğu düşünüldüğünde keşfin hiç de şaşırtıcı olmadığını belirtti. Arkeolojik buluntu, Mukkura Krallığı'nın ve onun idari ve dini merkezi eski Dongola'nın ne kadar önemli olduğunu gösterdi. Faraji, krallığın sekizinci yüzyılda Kahire'de zaferle sonuçlanan bir askeri kuşatma gerçekleştirdiğini ve on ikinci yüzyılda Haçlı seferleri sırasında Hristiyan Avrupa güçlerine müttefik olarak katıldığını açıkladı.
Bununla birlikte krallığın Bizans İmparatorluğu'nun yarısını fethettiğini ve hatta İslam'ın Afrika'daki ilerleyişini birkaç yüzyıl boyunca durdurduğunu söyledi. Öyle ki krallık zirve dönemine ulaştığında İspanya ve Fransa'nın toplamı kadar genişlemiş, başkenti eski Dongola'da Orta Çağ'daki Paris büyüklüğüne ulaşmıştı. Mukkura Krallığı'na dair araştırmalar ve kazılar hala devam ediyor. Belki bizim de yürüyüp geçtiğimiz yolların altında antik bir başkent yatıyordur. Kim bilir?